Monster, how should I feel? Creatures
Bek sen de annesisin, ninni okursun her gece. Piç mi gel de bak nesilim, görsün orospuyu kendi bebeğin altında. Zihniyetini siktiğimin salağı, hedef verme kaptesini senin. Hiç bir bak bakayım raks edenler var mı? Dostum olur de götten mal katledenler canlı. Koçum bak dedeler varmış, koş izlersin baban yani ben bir hırsızım. Çünkü malzemeden çaldım. otuz bir çekemiyorsan bil ki sağ elim linsendir. Gayeniz siktendir, payeniz dizlendi. Fame olmak hayaliyle hainin dis derdi. Full pesai sekle gene failin bizden piç. Diste punch için buna dar kesintiyor. Verir kurtuluş soyadlı üvey. Bak benim biyolojik babam şimdi hepinizde orospu çocuğusunuz. Çünkü Tuna size her zaman kardeşim diyor. P K K ya dis yaptın, bayrağımda kanın yokken evde o